FBI ve CIA'yı çağırın ve öldürtün bunu. Eğer beni çekip kendisi vursaydı bu kadar beni öldüremezdi. Ama 35 yıl millete hizmet niyetiyle beraber yola çıktığı bir arkadaşını FBI ve CIA çağırın ve öldürtün bunu. Tabi olay o kadar hızlı bir şekilde cereyan, bir cinnet noktasında devam ediyor ki hızını alamadı. Yanındaki resmi görevli Türk polisi arkadaşımıza öldür bunu filanca, ismini vermiyorum burada. Bundan da hızını alamayıp o insanların itaat etmediğini görünce eline demiri kaptı. Şömine demirleri tabi Türkiye'deki gibi değil. Şömineler çok büyük kapasiteli. 1,5 metre dolu demirden yapılmış demirle, yani Nazlı Ilıcak'ın verdiği ifadeyle mangal maşası değil. 1-1,5 metre büyüklüğündeki bir dolu demir parçasıyla üzerime hücum etti ve 20-30 kişinin sarsmasıyla beraber aşağı kata indirilip ben bir arabaya karga tulumba atılıp eşyalarımı bile alamadan New York'a gecenin saat 1'inde şehrin ortasına terk edilmiş bir şekilde atıldım. O arkadaş da bunu kendisini beni kurtarmak için kaçırdığını söylüyor. Tabii bu isimler bende mahfuz. Hukuki bir süreç başlatılırsa bunları söylerim, şahitliklerine müracaat edilir. Şimdi dostluklar, işte milletimizin bize vermiş olduğu bir vekalet var. Yani biz Fethullah Gülen'le tanıştığımız zaman gördüğünüz gibi aramızda bir 6-7 yaş bir fark var. Yani 41 doğumlu, ben de 48 doğumlu.
Evet, kendisi 41 doğumlu herhalde. Fakat bildiğim kadarıyla kendisini 38 doğumlu olarak.
Tabii cemaat özellikle 38'i vurgular ki ben ilk tanıştığımda bana da öyle söylemişti. Atatürk'e atıfta bulunarak ben o öldüğü zaman doğmuşum, belki aynı gün belki aynı saat deyip imalı bir şekilde Atatürk'ü ülkenin dinini, diyanetini yok eden bir din düşmanı olarak vurgulayıp kendisinin de aynı tarihte, aynı gün ve aynı saatte doğduğunu söyleyerek büyük kurtarıcı olduğuna daha o zamanlar atıfta bulunup işaretle ve imayla bize kendisini anlatmaya çalışıyordu. Ki bizim o zaman yaşımız 16-17. Kendisi de 7-8 yaş büyük. İşte böyle bir tutkusu, bir ütopyası var. Yani Atatürk, vatan, asker ve devlet anlayışına bakışı Fethullah Gülen'in bize telkinleri bu istikametteydi.
Evet. Sizin eleştirileriniz vardı. Bunu sistematik hale getirmeye başladınız 1995'ten itibaren. Bu eleştirilerinizi artık kendisi tahammül edemediğini, kaldıramadığını söyledi.
Evet.
Çünkü sizi bir tehdit olarak gördü. Söylediklerinizi özetlemek gerekirse.
Evet.
Ve 95'ten itibaren bir ayrılık süreci başladı. Bu 2000'e doğru, 2001'e doğru derinleşti ve koptunuz. Bu anlattığınız olay çok ilginç çünkü.
Evet.
Sizi FBI ve CIA tarafından öldürtülmekle tehdit etti. Sonunda kendisi denedi. Saldırı.
Tabii.
Fiili bir saldırı gerçekleşti.
Tabii. Şimdi bu ister bir cinnet ve hezeyan olsun, isterse gerçekten böyle bir teşebbüs olsun. İkisi de böyle bir gönül insanı portresi olarak bir mutasavvıf gibi, bir Yunus Emre, bir Mevlana gibi tatbik edilen ve takdim edilen insanın uyandırdığı imajla kesinlikle örtüşmeyen bir davranış şekliydi. Kaldı ki 35 yıl biz fakir insanlara okul açmak, yurt açmak, burs temin etmek için bir yola çıkmıştık. Yani bu hedeflerde ben hiçbir mahsur görmedim ve kendim üniversiteyi gece okuyarak bitirdiğim için eğitim sıkıntısındaki insanlara, fakir Anadolu insanına eğitim hususunda destek olmak benim için cami yapmak kadar kutsal bir ibadetti ve inançtı. Fethullah Gülen'le bu noktada biz yola çıktık.
Peki ne zaman evet.
Yani ben bunları mahsurlu görmedim.
Sonra birden fark ettiniz ki bunlar başka bir amaca hizmet ediyor.
Tabii bu 66 yılından,
Bir örgüt var ortada. Bir örgüte dönüştürdünüz bunu.
tabii bunu 70'li yılda gene bir dernek gibi, bir vakıf gibi düşünerekten bir yazılı metin haline getirdik ve bir hizmet çizelgesi yaptık. Ben bunu Tempo dergisinde, Aktüel'de ve Haftalık'ta canlı şeyleriyle, belgeleriyle yayınladılar röportajda. Yani hizmetin öncelikle kurucu personeli bizlerdik. İsimler var orada. Bunları yayınladım ben. Gene programın ilerleyen saatlerinde bunları tekrar söyleyebiliriz. Fotoğraflarını da koyarak Tempo ve Aktüel dergisinde var.
Anladım. Anladım.
Bir örgüt yapısı oluştu. Ama biz bunu bir hayır kuruluşu ve bir fakir insana yardım mahiyetinde bize anlattığı için biz bir örgüt elemanı olduğumuzun farkında olmadan bir dernek faaliyeti gibi kabullendik. Tabii bu ilerleyen zaman içerisinde görev taksimi. Bu da bir yazılı bir şekilde getirildi. Yani kim ne iş yapacak ve en enteresanı da bu örgütün halktan gizli olacağı Kur'an'ın üzerine de yemin edilerek bir yemin metni hazırlandı. O yemin metnini de ben yayınladım. Hem internet sayfamda var nurettinveren.net'te.
Aha, geldi. Hı hı hı.
Hem
Sizin servis şeyiniz de var. İnternet sayfanız da var.
evet, şimdi burada neden bahsediyoruz? Biz bir noktada bir örgüt çatısı içerisinde kullanıldık. Ama yıllar sonra bizim milletten aldığımız vekaletle yapılan okullar, fakir insanlara yardım yurtları, efendim üniversite hazırlık kursları ve ana fenler gibi okulların ileride milletten alınan bu maddi destekle ve bu güvenceyle ve bu vekaletle bir ihanet şebekesi halinde merkezinin ve yetkilisinin, en önemli şahsın bunu alıp da ABD'ye, New York'a yerleşip oraya Türkiye'nin dışında ABD'ye ve batılı insanlara ciro edileceğini düşünemezdik.
Çünkü bakın bugün oy veren insanlar dahi bazı hükümetlerin aleyhinde yarı yolda tepkilerini dile getiriyorlar. Peki siz onlara şunu diyebilir misiniz? Niye böyle kötü insanları, beğenmediğiniz insanları 3 sene evvel, 4 sene evvel oylarınızla desteklediniz? Çünkü vaat edilen şeylerle uygulanan şeyler birbirinden çok farklı çıktı. Biz de bu millet namına ben sineği millete arz etmek için bu programlara katılıyorum ve yapıyorum. Çünkü bize inanan fakirlere yardım, Müslümanlara destek, eğitim insanlarına destek ve Anadolu insanının başarılı çocuklarının üniversitelerde iyi yerlere gelmesi.
Peki sonuçta ortaya güçlü, geniş, yaygın, bürokrasi içinde örgütlenmiş, polis içinde örgütlenmiş, iş dünyasında örgütlenmiş, finans sektöründe örgütlenmiş, eğitim sektöründe, sağlık sektöründe örgütlenmiş, kocaman medyada örgütlenmiş, kocaman bir imparatorluk çıktı.
Medyada.
Peki nedir bu örgütsel yapı? Bunun derinliği nedir Türkiye'de? Hedefleri nedir? Gizli amaçları nedir?
Şimdi tabii yani esas bunlar şöyle izah edersek halkımız daha kolay anlar.
Bir siyasal amacın güdüldüğü ortada.
Biz bir çatal kaşık üretme fabrikası için ortaklık yaparken yarı yolda bizim ürettiğimiz çatal kaşık fabrikası eğer bir silah fabrikasına dönüştürülürse bu insanlarla yapılan anlaşmaya bir ihanettir. Önce alınan sözler açık ve net olarak bakılması lazım. Bu hizmet prensipleri içerisinde ben onu şunun için yayınladım. Ülkeye ve insanımıza ne kadar faydalı bir hizmet çizelgesi var, düsturlar, prensipler var. Fakat aradan geçen bu zaman zarfında bu çatal kaşık üretecek fabrikanın nasıl insanlara zarar verecek silah üreten bir fabrika kadar tehlikeli olduğunu, ortaklık şartlarının yarı yolda tek taraflı değiştirildiğini ve değiştiğini anlatmak için ben milletimize açıklamalarda bulunuyorum.
Evet.
İşte burada bizim bu fakir insanlarımız tabii ki zaman içinde aldıkları bu burslarla belli mevkilere geldiler.
Buyurun devam edelim.
Bir kısmı emniyet teşkilatı içerisinde, bir kısmı askeri içerisinde, bir kısmı mülkiye içerisinde.
Bunları planladınız mı?
Şimdi biz bunların Fethullah Gülen'in planladığının farkında değiliz. Ama bizim okuttuğumuz çocuklar ileride doktor olacak, mühendis olacak, askeriyede olacak, emniyet teşkilatı, bununla iftihar ettik biz. Fakat işin mahsurlu tarafı şurada başladı. Bu elinden tutup okutulan çocuklarla Fethullah Gülen bir şeyler yapmaya amaçladı. Çünkü mevki sahibi olduktan sonra da talebeliğinde ilgilendiğimizden daha farklı yöntemlerle gizli toplantılar ve talimatlarla bilgiler almak, onların o mevkilerini nasıl kullanacağına dair talimatlar vermek ve onları belli hedeflerde organize etmek şeklinde gizli toplantılar olmaya başladı. Ben bunu sezdiğim andan itibaren ki yani bunun hem ülkeye bir zarar ve bir tehlike oluşturacağını, bizim yola çıkış hedefimizden bir sapma olduğunu, ayrıca bu üst düzey görevlere gelmiş insanların Kendi bağlı bulundukları bakanlara, birimlere ve ünitelere karşı Fethullah Gülen'in fikirleriyle amel etmeleri, hareket etmeleri iki başlılık olacağını, ülkenin ve devletin bunu ihanet olarak göreceğini ve bu tip bir örgütlenmenin illegal olduğunu, hem o arkadaşların atılacakları zararını hem de bizim kurduğumuz bu masum hizmetin, yani bir cami derneği gibi, bir sağlık kuruluşu ve bir eğitim kuruluşu gibi olan bir yapılanmanın içerisinde gizli illegal devleti içten ele geçirecek ve Fethullah Gülen tarafından yönetilecek bir örgüt haline gelmesinin farkına o zaman vardık. Yani bizim 14-15 yaşında veya daha önceki yaşlarda elinden tuttuğumuz çocukların ileride kaymakam, vali, emniyet müdürü veya askeriyede bir göreve geldikten sonra Fethullah Gülen'in bunları yöneterek ülkeyi içten ele geçireceğini düşünemeden biz bu işin içinde bulunduk. Benim ve arkadaşlarım.
Peki.
İşte bu noktada tepkimizi ortaya koyduk. Bizim bu tepkimiz ve tenkitlerimizden sonra Fethullah Gülen'in el yazısıyla gönderdiği mektup beni bu itirazlarımdan ve bu ikazlarımdan dolayı devre dışı bırakmak üzere dış görevlere, benim göremeyeceğim Türkiye'de onun uygulamalarına vakıf olmayacağım görevlere gönderildim.
Anladım. Anladım. Yani işin bu yanını evet epeyce konuşmuş olduk. Şimdi Fethullah Gülen cemaati nasıl bir yapıya sahip? Oraya dönersek eğer, nasıl bir örgütlenme bu? Bunun siyasal amaçları, hedefleri neler? Siz neyi tespit ettiniz, neleri gördünüz? Türkiye'deki derinliği, gücü nedir? Yani bunları teker teker ele alalım.
Evet.
Çünkü bir imparatorluk örgütlenmesiyle karşı karşıya.
Evet.
Sadece Türkiye'de değil, Türkiye Cumhuriyetlerde, dünyanın her yerinde, diğer İslam ülkelerinde, 94 ülkede örgütlenen bir güçten söz ediyoruz biz.
Aynen öyle. 94 ülkede şu anda. Evet.
Bu çok büyük bir mali kaynak demektir. Bu örgütün mali kaynakları nedir? Yani nasıl oluşmaktadır bu? Kim denetlemektedir? Kim kontrol etmektedir bu mali gücü? Ve nasıl bir örgütlenmeye sahip? <clears throat> Hedefleri ne? Siz bunları gördünüz.
Evet. Şimdi bunlar tabii ilk etapta küçük yardımlar, küçük himmetler, samimi duygularla, eğitim için verilen katkılarla, daha sonra önemli kaynaklardan birisi kurban derisi ve kurban, canlı kurban toplama. Bunlar büyük finansları meydana getirdi. Belki insanlar tahmin edemiyor, küçük bu yardımdan bir şey olmaz gibi görüyor ama kayıt dışı olan bence her türlü yardımın mutlaka bir yanlış etkisi karşımıza çıkacak. Çünkü eğer bu bir hayırsa bunun da mutlaka korunup kollanması lazım. Yani milletin iyi niyetle verdiği en küçük bir şey bile değişik amaçlara kullanılmaması lazım. Öncelikle bunlarla başlanıldı. Daha sonra Ramazan ayları için talebeye burs gizli toplantıları yapıldı. Şimdi bizim insanımızın en zaafı Allah rızası için Şefaat ya Resulallah düşüncesiyle, gözyaşıyla suistimal edilmeye açık bir yapısı var. Yani verdiği iyiliğin Allah'a ulaşacağını ve karşılığında Allah'tan hoşnutluk alacağını düşüncesi her zaman halkımızın en açık kapısıdır. İşte vurulduğumuz ve takipçisi olmadığımız bu iyilikler, bu gizli ve kayıtsız kampanyalarla büyük finanslar elde edildi. Öne hep fakir çocukların yardım edileceği düşüncesi kondu. Tabii ki herkes bu niyetle verdi. Milletimiz her zaman bu tip hamiyetli davranışlarda bulunmuştur. Ama bu işin suistimaline de çok açıktır. Çünkü yaptığı işin kayıt içi veya başka maksatla olup olmadığını takip etmez. Ben Allah rızası için verdim, ötesi beni ilgilendirmez der ve farkında olmadan kontrol dışında büyük finanslar, büyük gayelere, yanlışlara alet olabilir. İşte bizde de öyle oldu. Biz de samimiyetle bu işin takipçisi olamadık. Milletimizin verdiği bu bize vekaletle, bu itibar ve kredibiliteyle ortaya çıkan bu müesseselerin ülkemize faydalı olduğunu düşünerekten köy köy, kasaba kasaba toplanan gizli himmetler, açık himmetler, elden verilen hiçbir kaydı makbuzu olmayan toplantılarda doğrudan Fethullah Gülen'in eline teslim edildi. Yani şöyle düşünün ki bir anda 10 tane okulu yapacak bir yardımı bir kişi veriyor ve bunun hiçbir kaydı yok. Küçük yardımlar var, zaten hiçbir şey yok. İleride ödemeye matuf senetler, çekler verildi. Belki buralardan ben ilgili savcılar bana müracaat ederse kimler aracılığıyla toplanan bu çekler, senetler, yardımlar, paraya tahvil edilen şeyler nasıl kullanıldı? Belli para kasaları var tabii. Bunları aklayanlar var. Bunları örgütleyenler, organize edenler.
Sistemi anlatalım isterseniz.
Sistem bu.
Burada sistem, bu paralar belli bir merkezde toplandı ve daha sonra iş kuruldu.
Şimdi bu Fethullah Gülen'de.